Arkadaşlar, bugün sizlerle Gulperio oynayacağız. Şimdi başlayalım. Geldi yılanımız geldi. Geldi. Şu beyaz kafa birincilik kafası. Oraya gitmeye çalışıyorum ben şu an. Aa, bunun kuyruğu giderse iyi olur. Ah, bayağı bekleyeceğiz. Çünkü şu sarı da tehlikeli gözüküyor. Hop geçti. İyi ki beni oldu sıkıştırmadı. Ay. Ana öldü. Hayır, onu ben de yiyeceğim. Onu ben de yiyeceğim. Ama bana bırakmadınız ki. Hiç hiç bana bırakmadınız neredeyse. Olsun, yine de en az biraz daha büyüyebildik. Bu da bir başlangıç. Aa, bu yengeni değiştirmiş. Sarıydı bu. Ana öldü. Aa, iki kişi aynı anda ölmüş. Oy. Ya sen ama çok olmaya başladın. Uuu, bunlar bayağı puan verdi bana. Birinci bayağı uzaklara gitmiş burada. Buraya gitmek bayağı biraz zor olacak. Ah. Hop. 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 İnşallah beni sıkıştıracak bu. Aha. Aha. Gördün mü, sen orada kaldın. Sen orada kaldın. Ne yapacaksın şimdi? Ana bu bunu öldürecek galiba. Ay. Panik yaptım. Panik yaptım. Sorun yok. Ulan. Kastaniye. Kestane gibi yazmış. Ana dur, bu beni yuvarlayacak. Aa, yuvarlayamıyormuş. Saftilik. Ama onu yemeyeceğim. Az puanlıydı. Ah. Aha, ah, gitti. Ay. Oo, baby bu iyiydi. Birinci ama sen de sürekli gidip durma bile. Aha, o da bir öldü. Büyük mü öldü, küçük mü öldü bilmiyorum. Ama yedi bir öldü. Çünkü haritada mavi bir nokta çıktı. Aha, şu turuncu birinci. Bu turuncu birinci. Anam. Uy. Ay. Ortalık fena kızıştı. Ya bunlar neden böyle? O tarafa geçemem. Orası tehlikeli.
Uh. Ana. Hayır. Hayır. Uh. Hayır. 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 Allah, Allah kahretsin. Tamam. Şu an tek şansım birincinin ölmesi. Birinci kim kim öldürürse öldürsün umurumda değil. Aha. Kuyruğu açıldı, yaşasın. Kurtulduk yeşilli. Sen de benim peşimi bırak ama. Keşke ölseydin o yuvarlama esnasında. Kendine geçip. Aa, bura biraz tehlikeli. Bu hep böyle şöyle döneyim. Zaten ben bir tane daha video denemesi yapmıştım. Tabii sıkışma yüz sıkışma tehlikesini biraz umursamadım dey deyip oraya geçtim. O yüzden öldüm. Ana birinci şu tarafa geçti. Ya birinci de ne yapıyorsa bir şu tarafa geçiyor, bir o tarafa geçiyor, bir bu tarafa. Oho. Ana o da biri öldü. Aa, aa yetmiş üç K yapmaya çalışıyor galiba. Ah. Aha burada iki tane topçuk var. Bu topçuklar büyük puan verir. Şşt, sen. Koca yumruk. Git bırak artık peşimi. Bırak, bırak. Ya siz ikiniz de ne kadar inatçısınız. Ana bu beni sıkıştıracak. Anlamadım sanma. Görüşürüz canım. Gitti. Şu yeşil de ölse çok iyi olacak be. Benim sinirimi bozuyor. Aha onun kuyruğu gidecek. Kuyruğu gidecek ve ola benim oldu. Ola benim oldu. Kastane. Artık sen o işi yapamazsın. <gasps> Dileklerim gerçek oldu. Yeşilli gitti. Yaşasın. Ama burada beni yuvarlayacaklar. Beni yuvarlayacaklar. Kaçın. Kestanenin kuyruğu. Anam. Aa dördüncü. <gasps> Hayır. Keşke burada olsaydım. Aa bu bu sıra galiba öldüren kişi. Eğer bu birinci ölürse şahane olur arkadaşlar. Çünkü birinci öldüğünde bayağı büyüyorsunuz. Neredeyse kendiniz bile birinci olabilirsiniz. Ama öldüren çok şanslı çünkü böyle puanların birkaçını veriyor. Böyle öldürdüğü kişinin az puan. Ana sen nasıl geçtin? Çekil. Git. Git başımdan. Anam. İyi yaptın. İyi yaptın. Sen orada sıkıştın değil mi pompa? Gitti. Gitti. Bu da gitti. Gitti de gitti. Ama ben orada niye yoktum ki? Ya! İnanılmaz. Ah! Hayır! Neyse arkadaşlar. Bugün videodan bu kadar olsun. Çok iyi bir videoydu. Görüşmek üzere.